Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Nutuk'ta değerli izleyenler, Ali Rıza Kabinesi Milli Teşkilat ve Gayeleri Soruyor alt başlığı altında kaldığımız yerden okumaya devam ediyoruz. Efendiler, kimden kime yazıldığı belirtilmemiş olan bu telgraf üzerine Sivas Telgraf Merkezi ile İstanbul Telgraf Merkezi arasında aynen şu haberleşme yapıldı. İstanbul Merkez Müdürlüğü'ne Sadaret Merkezi'nden yazılan telgraf başlık ve imzası bulunmadığı için Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi tarafından kabul edilmedi. Telgraf kopyası merkezimizce alıkonmuştur. Gerekenlere bilgi verilmesi rica olunur. İmza Kongre Merkezi. Bize üzerinde Sadrazam Paşa Hazretleri'nin cevabıdır başlığıyla Ahmetçi Bey verdi. Kopyası telgrafhanededir. Siz Paşa Hazretlerine böyle veriniz. Heyeti temsiliyeye denilmemekte ve kimden geldiği bilinmemektedir. Bu yüzden başlık ve imza olmadığı için kabul etmiyorlar. O halde şimdi dağıldı. Kabinede bu konuda bir şey yazarlarsa durum elbette aydınlanır efendim. Bu cevabı verdikten sonra dağıldılar. Artık bize bir şey gelmez. Fakat Sadrazam Paşa belki evinden yazar. Bizim bu merkezin işi kabine toplantısı bitince son bulur, kapanır azizim. Siz dediğimizi Ahmetçi Bey'e söyleyin. Ahmetçi Bey de gitti. Yalnızım. Telefonla söyleyiniz. Bizde şehir telefonu yok. Bununla birlikte siz telgrafı öylece saklayınız da sabahleyin resmen bir şey yazdıralım efendim. Sadrazam Paşa'ya telefon edin. Kardeşim, Sadrazam Paşa'ya anlatamayız ki. Olağanüstü Babı Ali 4-10-1919 Sivas Kongre Merkezi Müdürlüğü'ne.
Erenköy'ünde oturan Sadrazam Paşa Hazretleri telefonla arandı ve saat 21'i 25 geçtiği halde bulunamadı. Bu haberleşme çaresiz olarak yarın arz edilecektir efendim. Babıali Müdürü Hüseyin Hüsnü. C. Babıali Müdürlüğü'nden de bildirildiği gibi şimdi 21'i 25 geçeye kadar telefondan arandıkları halde Sadrazam Paşa Hazretlerinin konaklarından cevap alınamadı. Biraz sonra yine arayacağım. Cevap alırsam derhal bildiririm. Alamazsam sabahı beklemek zaruri olacaktır efendim. İstanbul Telgraf Müdürü Tevfik. Efendiler, ertesi günü yani 5 Ekim 1919 tarihinde heyeti temsiliye çekilen imzasız telgrafın cevap olarak Sadrazam tarafından yazıldığı söylendi. Bunu doğrulayan resmi ve imzalı bir yazı olmamakla birlikte biz böyle küçük bir nokta üzerinde daha fazla durmayı yararlı ve gerekli görmedik. Sadrazam Paşa'ya cevap yazmayı uygun bulduk. 5 Ekim'de yazdığımız uzun karşılığın ana noktalarını özetleyelim. Tekliflerimizin hepsinin benimsenip kabul edilmiş olduğu anlaşıldı dendikten sonra tarafımızdan söz verilmesi istenen noktalar üzerinde açıklamalar yaptık ve şunları söyledik. Olağan dışı ve kanunsuz durumları yaratan Ferit Paşa kabinesiydi. Ferit Paşa kabinesi tarafından girişilmiş olan yasal olmayan iş ve hareketleri doğuran sebeplerin ortadan kaldırılması için tarafınızdan kesin tedbirler alındığı takdirde kendiliğinden yok olur. Cemiyetimizin yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin bugünkü kabineye söz verip yardımlarda bulunabilmesi için önce hükümetin milli teşkilatımızı olumlu karşıladığını açık ve kesin bir dille ifade etmesi gerekir. Aksi takdirde karşılıklı güven ve samimiyetin varlığı şüpheli kalacak ve birbiri ile zıtlaşan davranış ve teşebbüslerin ortaya çıkması ihtimali bulunacaktır. Ali Rıza Paşa'nın imzasız telgraftaki memleketimizdeki meşrutiyet idaresi gereğince milli hakimiyetin geçerli olduğu noktasında da gerçekten öyle ise de dağıtılmasından başlayarak Meclis-i Mebusan'ın 4 ay içinde toplanması anayasamızın açık hükümlerinden iken bugüne kadar seçmen kütükleri bile düzenlenmemiştir. Bu davranış Ferit Paşa kabinesinin açıktan açığa meşrutiyete bir darbesi ve anayasaya kesin bir tecavüzü demektir. Ceza Kanunu'nun ilgili maddesine göre bir cinayet sayılarak işleyenler hakkında kanun hükümlerinin tam olarak uygulanması, milli hakimiyeti kabul edecek ve kanun hükümlerinin yerine getirilmesini kendisi için kanuni bir görev sayacak her yasal hükümetin ilk kutsal görevidir karşılığında bulunduk. Ondan sonra şu teklifleri ileri sürdük.
1. Memlekette sakinlik ve güven olduğunu ve milli davanın tamamıyla haklı ve yasal bulunduğunu resmi bir bildiri ile ilan ederek milletin tümünün birliğine hükümetin de katıldığını gösteriniz. 2. Düşmüş olan hükümetin haince hareketlerine alet olmuş bulunan bir takım yüksek dereceli memurlar vardır. Onları ilgili bulundukları mahkemeye veriniz. Milli mücadeleye karşı çıkan bazı valiler hakkında devlet hizmetinde kullanılmamaları için gereken işlemi yapınız. Milli mücadeleye hizmet ettikleri için görevden alınmış olanları görevlerine iade ediniz. 3. Rütbelerinin geri verilmesi Meclis-i Milli'nin onayından geçmemiş bulunan ve tek çalıştırılma nedeni bir takım siyasi düşüncelerinden ibaret bulunan emeklileri derhal eski durumlarına döndürünüz, önemli askeri mevkileri yetenekli ellere teslim ediniz. 4. Eski bakanlardan Ali Kemal ve Adil Beyler ile Süleyman Şefik Paşa'nın Meclis-i Milli'nin açılışında Yüce Divan'a verilmek üzere hiçbir yere kaçmalarına meydan verilmemesini, Posta ve Telgraf Genel Müdürü Refik Halit Bey'in derhal tutuklanarak ilgili bulunduğu mahkemeye teslimini, kanunun dokunulmazlığı ve milli hakların kutsallığı adına isteriz. 5. Milli mücadeleye katılmış veya milli mücadeleyi desteklemiş olanlar aleyhine başlanmış olan kovuşturma ve baskılara son veriniz. 6. Basını yabancı sansüründen kurtarınız. İşte efendiler, özet olarak saydığım bu noktalarla ilgili görüş ve tekliflerden sonra telgrafımızı şöyle bitirdik. Arz edilen noktalara ve ileri sürülen tekliflere millet için yeterli, açık ve uygun bir cevap verileceği zamana kadar milli gayelerin gerçekleşmesi için milletçe alınmış olan fiili tedbirlere eskisi gibi devam zorunda kalınacağını, bütün illerden, bağımsız sancaklardan ve onlara bağlı yerlerden aldığımız kararlar üzerine tam bir kesinlikle arz ederiz. İmza, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal. Efendiler, İstanbul ile haberleşme biter bitmez derhal şu genelge ile durumu memlekete bildirdim. Genelge İstanbul Belediyesi'ne, basına 5-10-1919. Sadrazam Paşa Hazretleri Erzurum ve Sivas kongrelerindeki temel kararları ve milli teşkilatın gayelerini doğal bulmakla birlikte düşüncelerinde açıklanması gereken bazı noktalar görüldüğünden hükümetle milletin gerçek anlamda uzlaşmalarını sağlamak amacıyla ve bütün merkezlerin görüşlerinin özüne dayanılarak verilen cevap ve ileri sürülen teklifler aynen aşağıdaki genelge ile duyurulur. Gelecek cevap ve ona göre alınacak kararlar derhal duyurulacaktır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal.
Sonraki bölümde değerli izleyenler Yunus Nadi Bey'e arabuluculuk yaptırılıyor bölümü var.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
18 Nisan 1935 Uluslararası Kadın Kongresi İstanbul'da toplandı. 12. Uluslararası Kadın Kongresi Atatürk'ün himayesinde 18 Nisan 1935 günü İstanbul Yıldız Sarayı'nda toplandı. 30 ülkeden 210 delegenin katıldığı kongrenin o yıl Türkiye'de yapılmasının nedeni, Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme haklarının genişletilmesi ve 8 Şubat 1935 tarihinde yapılan seçimlerde 17 kadın milletvekilinin TBMM'ye girmesiydi. Kongrenin açılış konuşmasını yapan Türkiye Kadınlar Birliği Başkanı Latife Bekir Işık konuşmasında Türk kadınının Atatürk'e duyduğu hisleri şöyle ifade ediyordu. Türkiye'de harem haricinde hiçbir sosyal kıymeti olmayan, çok önemli bu cümle. Türkiye'de harem haricinde hiçbir sosyal kıymeti olmayan Türk kadını Atatürk tarafından kendisini boğmakta olan örtüyü atmaya ve erkeğin yanında layık olduğu mevkiyi almaya davet edilmiştir. Bundan böyle Türkiye'de bir kadınlık meselesi yoktur ve erkek gibi kadın da bir tek şefin idaresi altında memleketin iyiliği için çalışmaktadır. Atatürk bizim için yalnız bir vatan kurtarıcısı değil, aynı zamanda Türk kadınının kurtarıcısıdır. Kongrenin son gününde 30 delegeden oluşan bir heyetin Atatürk'ü Ankara'da ziyaret etmesine karar verildi. Heyet üyelerini 26 Nisan'da Çankaya'da sıcak bir şekilde karşılayan Atatürk, tüm heyet üyeleriyle ayrı ayrı görüştü. Ertesi gün İstanbul'a dönen heyet üyelerinden Britanya Avam Kamarası'nın ilk kadın üyesi Nancy Astor, Atatürk'le ilgili intibasını şöyle dile getiriyordu. Atatürk sevimli, mülayim fakat büyük kudret ifade eden bir şahsiyettir. Kendisiyle her mevzu üzerinde açıkça konuşmak mümkün oldu. Her şeyi sordum ve bütün suallerime cevap verdiler. Bu konuşmadan sonra Türkiye Cumhurbaşkanı hakkında edindiğim fikir şudur. Bütün büyük askerler gibi Atatürk de hakiki bir sulhseverdir.
Yani barışsever. Değerli izleyenler, yayınlanmış 15 kitabımın 11 tanesinin stokları mevcut. Bunlardan 5'li, 8'li, 10'lu setler hazırladık. Adrese teslim, kapıda nakit ödeme kolaylığıyla gönderiyorum. Kapıda nakit uğraşmak istemiyorsanız önden set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben tercihinize göre ev veya iş yeri adresinize 3-5 gün içinde ulaşıyorum kargoyla. Yurt dışından da sipariş verebilirsiniz. Önden set ücretini gönderiyorsunuz Western Union'la. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize 10-15 gün içinde ulaşıyor.
Neyleyim ben bu can eyleyim, sensiz deli olmuş nereden bileyim. Kaderimiz böyle yazılmış dedi, mutlu ol yeter uzun dileyim.
Değerli izleyenler, bu basılmış kitaplarımı sipariş verebileceğiniz gibi elimde kalmayan 4 kitabım ve yeni yazdığım 8 kitabımın basılabilmesi için desteklerinizi beklerim. Bu destekleriniz aynı zamanda tamamlamaya başladığımız bu videoları çektiğimiz ekipman için de gerekiyor. İster 1000 lira, 500 lira, olmuyorsa 200 lira, 100 lira. Lütfen imkanınıza göre işin ucundan tutun ve bu mücadelemizi sürdürebilelim.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Dağıtılmasından başlayarak Meclis-i Mebusan'ın 4 ay içinde toplanması anayasamızın açık hükümlerinden iken bugüne kadar seçmen kütükleri bile düzenlenmemiştir. Bu davranış Ferit Paşa kabinesinin açıktan açığa meşrutiyete bir darbesi ve anayasaya kesin bir tecavüzü demektir.